SOLIDWORKS 2023, sac levha ve yapı sistemlerinde tasarımı hızlandıracak ve daha akıcı bir iş akışı sağlayacak geliştirmeler ve yenilikler içermekte. Bu demiryolu ray makinesi için makinenin yanında bulunan hidrolik bağlantıları çevreleyen koruma sacı tasarlanmıştır. Ancak bu koruma sacının bağlantıları daha iyi koruması için ileriye uzaması gerekir. Bu revizyonu yaparken sac parçasının uzamasıyla unsur ağacında daha önceden tanımlanan sensörler klasöründe uyarılar oluştu. SOLIDWORKS 2023 ile birlikte gelen sac levha sınırlandırma kutusu özellikleri sensörü bu noktada uyarı vermekte. Bu özelliğin içerisindeki menüden sac levha sınırlandırma kutusunu uzunluk, genişlik, alan ve alan boşluğu gibi seçenekler ile uyarı limitleri için değerler tanımlanabilir. Sensör tiplerine yeni eklenen sac levha kesim listesi özellikleri sayesinde daha tasarım aşamasında imalatınız için yaşanılabilecek sorunların önüne geçecektir. Bu sac parçanın oluşturduğu referans çizimde tüm radyüsler eşit ölçüde tasarlanmıştır. Ancak taban flanşı ile sac oluşturulduktan sonra iç taraf ve dış taraf yarıçaplarını ölçtüğümüzde arada et kalınlığından dolayı radyüs farkları gözlemlenir. Bu durum imalatta büküm aşamasında problemlere neden olabilmekte. SOLIDWORKS 2023 sac metal yeniliklerinde taban flanş ve loft ile bükme unsurlarında yeni simetrik seçeneği bulunmaktadır. Böylece iç ve dış büküm radyüs farkından yaşanan problemleri hızlıca düzeltebilirsiniz. Teknik resimlerde sac parçaları için kullanılan gauge table yani ölçer tablosu artık doğrudan kesim listesi notlarının içeriğine eklenebilir. Artık bu değeri göstermek için denklemler veya global değişken kullanmaya gerek kalmıyor. Bu makineyi nakliye sırasında koruyacak profillerden oluşacak bir kafes tasarlayacağımızı varsayalım. SOLIDWORKS yapı sistemleri sayesinde hızlı bir şekilde 3 boyutlu çizimleri kullanarak birincil ve düzlemleri kullanarak da ikincil elemanlar ile konstrüksiyon oluşturabilirsiniz. Bu yapının köşeleri varsayılan 45 derece açılı olarak otomatik uygulanır. Bu yapının köşe birleştirmelerini imalat kolaylığı için düzenlemek isteyebiliriz. 2023 yenilikleri bize bu köşelerin otomatik gruplanmasını sağlar. Bu özellik ile benzer köşelerden oluşan bu gruplar köşe yönetimi menüsünden kolaylıkla kişiselleştirilebilir. Yeni gelen köşeye yakınlaşma özelliği ile de köşelerin tam istediğiniz gibi olup olmadığını hızlıca görebilirsiniz. Her grup için seçilen köşe tipi toplu uygulanarak tasarımda hızlıca değiştirmemizi sağlar. Yapı sistemlerinde köşeler için kaynak bağlantı elemanları ekleyebiliriz. Bu bağlantı elemanlarının diğer köşeler için çoğaltılmasını sağlayan yeni bir unsur 2023 yenilikleriyle birlikte eklenmiştir. Üstelik yine benzer köşelere otomatik olarak aynı kaynak bağlantı elemanları eklenebilecek.
Oluşturulan yapı sistemlerinde profillerin boyut değişikliği için unsuru düzenle diyerek kaynak profiller menüsüne gelelim. Profil kesitini hem birincil hem de ikincil elemanlar için değiştirdiğinizde artık SolidWorks 2023 ile birlikte bu değişimi konfigürasyona özel yapabilirsiniz. Sac levha ve yapı sistemlerindeki 2023 yenilikleri tasarım aşamasında son derece kullanışlı birçok yeni çözüm sunar, üstelik tekrarlanan sıkıcı komutları otomatikleştirerek tasarım hızına ivme kazandırır. Tasarımınızı 3D Experience platformuna yüklediğinizde çalışmalarınızı diğer kullanıcılara veya karşı takımlara paylaşmak hiç olmadığı kadar kolay olacak.